Merhaba arkadaşlar, Oyuncaklar Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Ben Duru.
Ben Öykü. Ah,
Ben Melis.
Ve bu, bu binalarımızın arkasını turunu atacağız size.
Sizlerle. Arkadaşlar ben bina arkasına girmeyeceğim. Korkuyorum arkadaşlar. O kadar korku filmi izledim ara sıra babamla birlikte. Korkuyorum.
Şimdi biz mecliste gezip geliyoruz. 3.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Ecrin de bize yardım edecek.
Biz Evet.
Ben Ekşiler TV'den.
Evet, ekşiler.
Evet.
hemen ilk binamıza gidip gel.
Evet arkadaşlar C bloğun arkası bu Ecrin'lerin evinin oturduğu blok.
Arka. Sen tut bana ben kaçarım abi.
Evin orası.
Hadi.
Evet arkadaşlar burada Gök ve Emir'in kanalından Gökberk var. Hemen gidiyoruz.
Siz de gelin.
Burada da Efe var. Niye söylemiyorsun?
Siz de gelin.
Evet onlar da eşlik ediyor arkadan arkadaşlar. Hemen gidiyoruz.
Hadi.
Lütfen Emir kanalı. Unutmayın.
Evet ona da abone olmuşsunuz.
Aa fare.
Üç dediğimde koşun.
Fare.
Bir, iki, üç.
Aa yılan.
Hızlı ya.
Baba baba.
Yılan.
Hoca size de yılan oldu.
Yılan.
Arkadaşlar Gök ve Emir'in kanalına abone olmuşsunuz. Oldular mı? Olmuşlardır bence. Ay düşeceğim.
Bu kertenkele falan olabilir.
Evet arkadaşlar bizim video çekmek yani bir şey. Zaten ben tabletimin şifresini kırdıracağım için biz gündüz de çekeceğiz artık. Evet Melis.
Diğer bloğa gidiyoruz. Arkadaşlar B blok. Burası arkası çok büyük değil mi?
Evet. Gereksiz Games'ten Efe'na
Evet.
Diğerine arkadaşlar A blok.
Feyyaz
Arkadaşlar A bloğa geldik.
ve Gökberk de bize eşlik ediyor.
Kaç kere söyleyin.
Ay.
Ay çok korkuyorum.
Buranın ış buranın ışığı var. Buranın ışığı var.
Ama ilerlerde görünemiyor.
İlerlerde ışık yok yok yok.
Ya G bloğu nasıl gideceğiz?
Tüh, Allah GMF en korkucu bizim blok ve
Gel Ne korkunç değil şöyle.
F'de bir şey yok da G'de kalan karanlık neredeyse.
Lanetli yer sanki.
aynen bir de üstü böyle
Buradan göster,
Biz şu anda
kabarık ya.
şuradan göster.
sanki korku filmini
Evet arkadaşlar burası G blok ve biz gideceğiz yani.
Arkadaşlar G blok şuradan dönüyorsunuz.
Burası da bizim oturduğumuz yer. Arka tarafı.
sanki is- şu anda burada olduğumuz yerde.
Evet. Arkadaşlar şimdi biz öbür G blok e, H'ye mi gidiyoruz G'ye mi?
Burası bitti diğer blok. Arkadaşlar H'nin arkası yok F'ye gideceğiz.
İşte.
Evet arkadaşlar ben de geldim.
Evet arkadaşlar şimdi çekiyorum. Gidelim bakalım bir bloklarda.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar biz kimleri gördük kimleri?
Aa kimleri kimleri gereksiz gereksiz telefonu yürü.
Gereksiz adam. Buradayım ya.
F blok gidiyoruz. Evet arkadaşlar arkaya geldik. Ve flaşımız gitti şarjdan dolayı.
Evet arkadaşlar şarjdan dolayı gitti ama nasıl yapacağız bilmiyorum artık. Telefonundan da yok yanında arkadaşlar.
Ya.
Nereye nasıl
G, E, keşke
Burası T zaten.
H diyorum H.
ilk G'den başlasaydı.
H, H'nin arkası.
Evet arkadaşlar öyle bir karanlık ki şu anda. Ama şurada ışık var görüyorum.
Burada bir şey yoktu G'de.
Burada binaların üstü var.
Geride. Arkadaşlar burayı merak ediyorsunuz. Arkadaşlar burası otlaklı bir yer yani. Böyle yeşillikler var çok da
O fare.
Ya o camlardan da korkuyorum.
O fare.
Evet arkadaşlar şimdi G'ye gidip geliyoruz.
O fare vallahi fare.
G'den.
Arkadaşlar öykü görünmüyor. Şimdi
Bak bu bak bu, biz buradan çıkarken korkuturum.
hemen gidelim.
Arkadaşlar.
Bence sen de korktun.
G.
Ben de geleyim.
Aa Allah'tan.
Zaten bir şey diyeceğim bizim bir Aynen bizim bir Binali amcamız var.
Aa ışık var. Çok ışık var.
Bir şey olmaz ya.
Ben gelmiyorum ben gelmiyorum.
Ay, arkadaşlar.
Duru kendi gidiyor herhalde. Duru, Duru kork.
Hadi gelin.
Hadi gidelim.
Geliyoruz.
Zaten Binali amcanın ışıkları var arkadaşlar kapıcının. O yüzden çok kolay olacak.
Ya gel. Korkutacaklar bizi.
Zaten tamam bir şey olmaz burada. Hemen.
Korkutacaklar Günce. Korkutacaklar.
Arkadaşlar benim adım bu arada Duru Günce ama ben Duru'yu kullanıyorum.
Korkutacaklar. Ya korkutmayın ben. Aa, Günce.
Ya bir dur.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar tam görünmüyor ama Gökberk Efendi bizi korkuttu.
Aleyküm selam.
Elini görmeniz lazım Günce.
Şimdi o şey, ışığın oraya gidelim. Arkadaşlar ışığın oraya gidip geliyoruz.
Evet gereksiz G.
Gereksiz adam gene burada.
Elinde ne var çikolata.
Canga.
Canga.
Canga ve bilmiyorum yeni çıktı bakkalda.
Eti canga.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere.
Efah.
Arkadaşlar like atın, yorum atın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.